Ben de kendiminkini çok beğendim anneciğim. Hani bir slime seti olmasa da hazır bir slime hem de manyetik bir slime olması.
Vay canına.
Bence çok güzel.
Çok heyecanlıyım. Hareketli slime inceliyoruz.
Kabı çok güzel anneciğim.
Krem gibi değil mi?
Oo.
Vazelin kabı gibi.
Anneciğim içinde nasıl bir şey var bunun?
Vay canına.
Çok heyecanlıyım.
Kurabiye gibi ses geliyor içinde. Oo, poşet içindeymiş.
Aa.
Neden renk böyle acaba?
Hiç beklemediğim bir şey.
Ben de yani renk açıkçası beni çok şaşırttı. Grimsi, siyahımsı bir şey bekliyordum. Nasıl manyetik slime'mış acaba?
Ve bu doku ne böyle? Aa. Çok sert ve anneciğim, hayır, alır mısın bir eline?
Çok macun gibi, değil mi?
Oyun kili.
Oyun kili mi?
Evet. Yani tam bir oyun kili.
Slime değil. Ha, putty Buse'cim zaten. Yani slime benzeri putty. Putty ne demek olduğunu anladım şimdi.
Alır mısın?
O zaman bizim şu oyun killerimiz de putty'ymiş Buse'cim.
Evet.
Hani buna birazcık daha tutkal falan karıştırıyoruz. Tıraş köpüğü ekliyoruz. Slime haline getiriyoruz ya.
Evet. Oynaması çok eğlenceli ama manyetikliği nasıl?
Evet, aynen clay gibi. Kıvam biraz sert olduğu için oynaması da görseli de izlemesi de çok da keyifli değil Buse'cim. Ya pencere macunlarına benziyor. Renk olarak da kıvam olarak da. Ama slime benzeri diye satılıyor putiler. Öyleymiş arkadaşlarım. Neyse. Sanırım esprisi metale yapışması. Hadi bakalım. Hiçbir şey olmuyor. Vay.
Çok da güçlü aslında ama.
Evet.
Anneciğim bakar mısın?
Evet bakın. Ama çok da böyle koşup da yapışıvermiyor. Sanırım ters kutubu tutuyormuşum. Mıknatısımın gücü yok desem bakın. Diğerleri nasıl da topluyor. Oo, hayır. Bence bu putinin etkisi çok azmış arkadaşlarım. Siz asıl manyetik slime ben yaptığım zaman görün. Cumartesi günü için harika bir manyetik slime videosu hazırlayacağım arkadaşlarım. Evet. Hadi o zaman şimdi çarkı çevirip de kazanmış olduğum muhteşem güzel bir slime setini hep birlikte yapalım. Bir yandan onları gözlemleyelim, bir yandan da kendi slime'ımızı yapalım. Hadi arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, hazır mıyız? Muhteşem güzel bir slime yapacağız. Neon ve glow'muş. Acaba hangisini yapsak? İkisini de mi yapsak? Ne dersiniz? Wow, muhteşem güzel bir set. Kutunun içi de boş. Şöyle dekor yapmaya devam etsin. Bakalım setimizin içinden neler çıkmış. İnceleyelim. Neler bekliyor bizi? Oh, İngilizce olduğu için anlamam mümkün değil arkadaşlarım. Sadece şekillerden anlayacağız. Sanırım iki farklı slime yapacağımız için iki tane karıştırma kabımız var. Aa, evet, asıl challenge'ı böyle yapalım. Buse. Buse sahur hazırlamaya gitti arkadaşlarım. Gel gel, senin putu çok da bir işe yaramadı. Asıl slime challenge buradaymış. Gel bakalım. İki tane karıştırma kabımız var. Çünkü biri glow, biri neon renkte olacak. Üç tane spatulamız var. Bir tane kaşığımız var. Üç tane boyamız var. Hayır, iki boyamız varmış. Sanırım şu da glow. Evet.
Ve bir de burada slime aktivatörümüz yani boraks suyumuz var ya da renüdür bilmiyorum. İşte boraks su gibi durmuyor. Renü gibi duruyor arkadaşlarım. Ama slime aktivatörü yazıyor üzerinde. Ve bir de bu setin içinden şeffaf tutkal çıkıyor. Bunu paylaşacağız Buse ile. İşte bu setlerin bu düzenine bayılıyorum. Saklama kabına kadar her şeyini düşünüyorlar. Slime'larımızı yaptıktan sonra bunların içinde saklayacakmışız. Muhteşem güzel bir set arkadaşlarım. Sanırım bu yeşil minik kaşıkla boyalarımızı alacağız. Karışma kaplarımız burada. Challenge'ımız başlasın. Evet, asıl challenge bu. Yönerge kağıdımızı inceleyerek bunu öğreneceğiz. Sanırım tarif aynı, sadece maharet boyalarda. Hadi bakalım başlıyoruz. Ben glow yapmak istiyorum. Buse de neon yapsın. Bakalım glow gerçekten karanlıkta parlayacak mı? Birazdan ışıkları kapatacağız arkadaşlarım. O videolara bayılıyorum. Yani günün her saatini sizinle geçiriyormuşum gibi geliyor. Peki şimdi size bir dikkat sorusu. Ben hangi videolarda ışığı kapatıyorum? Ne göstereceğim zaman ışığı kapatıyorum? Benim kanalımın sıkı takipçileri hemen bağıra bağıra cevap vermiştir buna. Hadi bakalım başlıyoruz. Tutkallarımızı karışıma kabına dökerek başlayalım. Miktar yok. Göz kararı yapıyoruz. Normalde 15 mililitre tutkal kullanacakmışız. 25 mililitre su kullanacakmışız. Çok fazla ama arkadaşlarım, kullansam mı? İşte bakın arkadaşlarım. Burada öyle yazıyor değil mi? 25 mililitre su ekle. Ekleyecek olduğum tutkal miktarı da 15 mililitreymiş. Burada da neon ve glow ölçülerini veriyor. Hadi bakalım kafamıza göre yapalım. Eğer olmazsa başaramazsak ikinci denememizde ölçüye sadık kalmış oluruz. Suyun hepsini katıyormuşuz. Hadi bakalım. 25 mililitre suyumu hazırladım, döktüm. Tutkalımla birlikte iyice karıştırıyorum. Hiç inandırıcı gelmiyor bana bu tarif ama hadi hayırlısı. Neyse ki yedek tutkalımız var. Vay, tutkal yalnız sanki bu şekilde biraz daha çevirsek slime oluverecek. Ve şimdi sırada boraksı suyumuz mu var? Hayır, boyalarımız varmış. Aktivatörü en sona saklıyoruz. Çok heyecanlıyım. Glow slime yapıyorum arkadaşlarım. Karanlıkta parlayacakmış. Bir ölçü yeter mi? Hadi birazcık daha koyalım. Yani bu bildiğimiz floresanmış arkadaşlar. Şu minnacık kutunun içinde görmüş olduğunuz ışık arkadaşlarım. Hemen deneyelim mi, ne dersiniz? Buse'cim ışığı kapatır mısın? Vay canına. <gasps> İnanılır gibi değil. Işığımıza bakın.
Bir de fazla koydun.
Vay, inanamıyorum. İnanamıyorum. Tabağım yanıyor arkadaşlarım. Elimin içindeki. Hadi aç ışıkları.
Ya inanamıyorum.
Hadi bir an önce slime'ı yapayım. İşte slime da yaptıktan sonra böyle parlayacakmış. Ay, kim tutar beni? Hadi bakalım Buse'cim. Al, birazcık bulaştı, istersen sana verebilirim. Bence yıkama.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım da, hadi bakalım. Glow, inanamadım ya. Ben bunu hiç bitirir miyim arkadaşlarım? Ben bunu gece lambası diye kullanacağım. Bu slime setini almamıza bize Deniz Kızı TV yardımcı oldu. Ona kocaman teşekkür ediyorum. Ve şimdi sanırım aktivatörün zamanı geldi. Ay Buse'cim rengin çok güzel.
Bence de anneciğim.
Lütfen tasarruflu kullan, bu renk bana lazım.
Birazcık glow da ekledim ben.
Yanacak mı diyorsun slime'ın?
Evet.
Hadi bakalım.
Hem pembe olacak hem yanacak.
Ultra.
Evet.
Evet, yönerge kağıdımızı adım adım takip ediyoruz. 4. sırada ne varmış? Karıştır diyor galiba. Evet.
Evet.
Spatula ile iyice karıştır diyor. Zaten yapmıştık.
5 numaraya geldik. 5 numarada artık borak suyunu ekle ve slime'ına kavuş diyor. 5 mililitre slime aktivatör ekleyecekmişiz. 5 cc gözüme kestiriyorum. Şuradan dolduruyorum. Ve sonuca ulaşmak için çok az bir zaman kaldı. Şöyle yaklaşalım. Vay canına. Nasıl olacakmış bakalım yanan slime. Slime'ı gece lambası olarak kullanacağım. Vay, bir damla ekledim hemen. Katılaşmaya başladı. Fazla mı eklemişim? Hayır, tam değil mi?
Hayır. Ben de hemen ekliyorum.
Sen biraz bekle. Ekranda yoksun çünkü, biraz bekle. Floresan slime yapıyorum. Artık elime almak istiyorum ama bu elimle alamayacağım arkadaşlarım çünkü. Vay Buse'cim, sert falan dedim ama katı dedim ama Buse'cim harika bir kıvam. Evet, benim slime'ım hazır. Işığı kapatabilir miyiz Buse'cim? Senden önce.
Hayır anneciğim.
Ama hemen bir deneyelim. Buse'cim muhteşem güzel, hiç yormadı beni, bakar mısın?
Anneciğim hemen ben de yapmak istiyorum. Bir dakika. 5 mililitre slime aktivatörümü hazırladım. Ben hemen şöyle döküyorum lök diye. Ve hemen karıştırıyorum.
Bütün ekranı kapladım Buse'cim. Ses çıkartıyorum, onu kontrol etmiş olalım biz de kenardan. Evet, ses var. Görüntü yok ama birazdan olacak. Amazing Putty'ymiş. Buse'cim sana çıkan putty'den bahsediyorum. Aa, bir dakika, kavuşmuşlar.
Evet, sonunda.
Orayı gözlemliyorduk ya. Nasıl kavuştuklarını göremedik. Görenleriniz var mı arkadaşlarım? Ne oldu? Az mı geldi aktivatörün?
Az gelmedi ama ya.
Böyle lımbır lımbır bir slime mı? Değildir.
Evet, lımbır lımbır.
Ama aynı tutkalı kullandık. Benimkiyle aynı olması gerekiyor.
Ben
Gayet güzel, muhteşem kaliteli, harika bir slime.
birazcık az koymuştum slime aktivatörümden. Çok azıcık daha ekleyeceğim.
Bu malzeme harikaymış. Ya boyadan mıdır nedir bilmiyorum arkadaşlarım. O kadar güzel ki ipek gibi bir kıvamı var slime'ın. Hazır mısın Buse'cim?
Bir dakika anneciğim, hazır değilim. Hemen ben şunu bir arkada halledip geliyorum.
O zaman sen onu hallederken biz birazcık ışığımızı mı gösterseydik Buse'cim, ne dersin?
Tamam, olur.
Hadi o zaman tam da bu anda çabuk.
Işıkları kapatalım.
Kapat. Ay, olmadı, kaçırdık. Evet Buse'cim.
Kapatıyorum.
Kapat bakalım. Vay canına Buse. Buse, sesim gitti, sesim kesildi.
Vay.
İnanamıyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya.
Böyle bir şey gerçek olabilir mi? Attım işte.
Olamaz.
Bak, bu buradan lambamız ayrı parlıyor. Etrafına ışık bile veriyor.
Ya ama efsane oldu.
Canlarım, size kalp yapıyorum işte. Kalbimi gönderiyor. Bu nasıl kalp oldu? Hadi hemen şöyle bir kalp yapıp ışığı açalım mı canlarım? Dım dım. Dım dım. Vay canına, harika bir kalp yaptım sizin için. Hayır, harika olmadı. Evet, işte böyle Buse'cim, orada mısın?
Buradayım.
Hadi yakalasın arkadaşlarımız. Sen de o anda ışığı aç hadi.
Tamam.
Açıyor musun Buse?
Açıyorum.
Hop.
Yakalayın.
İşte buradayız. Biraz sonra tekrar göstereceğim arkadaşlar. Buna doyulmaz. Bu slime'ın tadını çıkarmak için sanırım artık karanlıkta yaşayacağız Buse'cim.
Galiba anneciğim çok güzel çünkü ya etraf karardığında ne kadar çok ışık veriyor.
Gece lambası. Kavanozun içinde kapalı bir şekilde etrafa ne koku salar ne kimyasallığından böyle bir etki bırakır etrafında, değil mi?
Evet, çok güzel olur.
Harika bir gece lambası olur. Çok beğendim arkadaşlarım.
Arkadaşlar gerçekten beklediğimden daha çok ışık saçıyor. Efsane bir şey.
Devamını alalım mı, ne dersiniz?
Tabii ki de evet, çok istiyorum.
O zaman Deniz Kız TV'den hadi bakalım benim adıma siz de rica edin. Ben de rica edeceğim. Hala hazır değil misiniz? Böyle bir slime challenge videosu da görülmemiştir Buse'cim.
Ya.
Slime'ını ayakta hazırlıyorsun.
Evet ama elime yapışıyor. Çok sinir bozucu. Seninki yapışıyor mu hiç?
O zaman hadi masaya dönelim. Hiç yapışmıyor.
Aa, hem seninki biraz katı oldu.
Bak yine buluşmuşlar, yine görmedik. Ayrılın bakalım. Ayrılın bakalım.
Yok arkadaşlar, benimki değişik bir şey oldu ve slime aktivatörüme rağmen olmuyor yani. Katılaşmıyor daha fazla.
Biraz renk eklemeye ne dersin? Hemen sana yardımcı olacağım.
Seninki çok güzel oldu ya.
Hadi senin slime'ı kurtaralım.
Tamam.
Ne dersin? Bir şey.
Daha da mı kötü oldu acaba?
Neden? Senin derdin neydi? Anlamadım ki ben.
Çok bıngıl bıngıl ve ele çok yapışıyordu.
Ha, yapışıyor, tamam.
Evet. Bakalım. Evet, şimdi ele yapışmıyor ama biraz daha oynayıp kıvama getirmek lazım. Evet, benim slime'ım da hazır. Benim slime'ın öyle karanlıkta parlama gibi bir özelliği maalesef yok arkadaşlar.
Hiç belli olmaz. Hadi aç bakalım.
Yok yok, ben sen ışıkları kapatması denedim. Kesinlikle parlamıyor.
Ama çok güzel bir kıvam. Buse'cim haksızlık etmişsin slime'ına. Benim en sevdiğim slime'larda. Ses çıkartıyor mu? Vay canına.
Evet.
Bu slime'lar normalde ses çıkarmaz. Ve renk muhteşem. Kıvam harika. Daha ne olsun? Harika bir slime bu. Eşi benzeri yok Buse'cim. Bunlar çok kaliteli slime'lar. Kesinlikle bizim Bidünya Oyuncak tarihinin en güzel slime'larından.
Bence de anneciğim.
Şu zaten efsane. Tarihe geçti bile, değil mi?
Evet. Bu tarihe geçsin arkadaşlar. Bidünya Oyuncak Dobişko TV'nin en güzel slime'ı unvanını aldı bence.
Evet, o zaman rekor bir like istiyorum arkadaşlarım sizden. Ve videomuzu Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesabınızda paylaşın istiyorum canlarım.
Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutlu.
Ha, veda mı ediyoruz?
Sen veda etmeye başladın.
Ha, ben sadece arkadaşlarımdan bir şey rica ettim.
Aa, gerçekten.
Vedamızı karanlıkta yapalım. Ne dersin?
Tamam.
Şu arkadaşlar da bir türlü buluşamadılar.
Gerçekten anneciğim. Işıkları kapatıyorum ve floresan slime'ımıza muhteşem güzel bir veda edelim.
Evet. Orada mısınız canlarım?
Vay be. Vay be, elle dokunmak istiyorum. Bu sihirli slime'a dokunmak istiyorum.
Al bakalım.
Ay arkadaşlar ya. Böyle bir ışığı elinize tutuyorsunuz ve ışıkla oynuyorsunuz.
Tartalım. Ay şu anda çok yadırgadım. Bak elindeyken bir şey hissetmiyorsun.
Evet.
Normal slime. Hani bakmasan evet ama alır mısın Buse'cim?
Ay.
Sanki elin yanıyormuş gibi.
Arkadaşlar ışığı böyle sıkıyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi?
Floresan havadaki lambayı aldın eline yoğurup duruyorsun.
Evet, böyle bir şey olamaz ya.
Muhteşem güzel arkadaşlarım. Deniz Kızı TV'ye gerçekten ne kadar teşekkür etsek azdır canlarım.
Çünkü ben buna benzer bir deneme yapmıştım Buse'cim.
Evet.
Yaklaşık 1,5 yıl önceydi. Hiçbir işe yaramadı. Çok az böyle mum bile değil. Yani mum bile dibini ışıtır. Ama benim slime'ım kendini bile ışıtmıyordu.
Evet.
Yapmış olmalı. Ben boyayla, evet, floresan boyayı kullanarak yapmıştım. Slime'ım olmamıştı. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Şimdi veda zamanı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı Facebook, Instagram, buradayım. Ay ışığı açar mısın Buse'cim? Sanki nefes alamadım. Arkadaşlarım da gitmemiştir umarım. Hala orada mısınız canlarım? Ben inanın şu şekilde kaldım. Size şöyle güzelce veda etmek istedim. Bu senin slime'ı, benim slime'ım değil aslında.
Bir dakika.
Bu senin putisi orada yatıyor.
Evet.
Ya çok affedersin şey gibi Buse'cim ya.
Ay tamam, susar mısın?
Rengi mengi nedir öyle ya?
Evet evet gerçekten.
Hiç değer manyetikliği falan da yok. Bakar mısın? Sert bir şey.
Hep sert bir şey.
Tut bakayım. Kopuyor mopuyor, bu ne? Ha tamam, kopmuyor da.
Oyun hamuru yani. Ben bilemedim.
Hadi saklama kaplarımızı, slime'larımızı aktaralım. Güzelce saklayalım çünkü bu slime'lar gerçekten uzun bir süre bizimle birlikte olacaklar. Puti için aynı şey geçerli değil ama.
Ya hayır, geçerli.
Puti'yi ben gerçekten manyetik slime'a dönüştüreceğim. Böyle manyetik slime olur yahu Buse'cim.
Ay süper fikir.
Evet.
Az önce sahur hazırlarken aklımdaydı anneciğim. Diyordum ben de onun içine biraz manyetik toz atalım.
Neler neler yapacağım ben onu. Onun bu halini son görüşünüz arkadaşlarım. Şu renge bakın Allah aşkına.
Ay gerçekten.
Bakmayalım hadi bir daha bakmayalım.
Bakmayalım bakmayalım.
Evet, onu gerçekten manyetik bir slime'a dönüştüreceğim. Çünkü kabımız çok güzel kullanılabilir. Hani demirleri görür görmez böyle üzerine hemen atlayan, yapışan bir manyetik slime'a dönüştüreceğim. Cumartesi günü bekleyin canlarım. Evet, bu videomuzda challenge'ımıza bunu dahil etmemiş mi olalım? Ne yapalım ya da yoksa hadi hadi öyle yapmayalım. Bu senin iyi butonundaki yeri bu ikisi olsun. Benimki de zaten tek başına challenge'ı kazanmış durumda.
Evet evet. O yüzden bir şey demedim ben de. Çünkü sen kazandın zaten anneciğim.
Öyle mi diyorsun?
Bu ikisini toplasak bir tane bu etmez.
Yani oyunu bana mı kullanacaksın?
Hayır, kendimi kullanacağım da.
No no.
<laughs>
Demek öyle. Hoşçakalın arkadaşlarım. İyi geceler. Vay. Muhteşem değil mi?
Ve yanındakileri görmemizi sağlayacak derecede aydınlatıyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Evet. Yani fener olarak da kullan... Ay, evet, fener olarak kullanabiliyoruz.
Ya.
Arkadaşlar video bitti ama biz hala buradayız. Gerçekten bak okutuyor bile, ismini okutuyor bu seçim bak.
Evet.
Şu an yok. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlarım? Zifiri karanlık oldu.
Vay be. Efsaneymiş ya.
Evet. Tekrar hoşçakalın.